Sen bir ne dedin? Kalpten bir rahatsızlandım dedin.
Kalp 4 sefer anjiyo oldum ben. 2 tane stent takılı.
Tamam.
Ama bu stentleri takan doktor, ben 4 ay düzenli olarak andız pekmezi içtim. Bu pekmezi içtim, pekmezden sonra tekrar gittim 4. anjiyo oldum. Anjiyo olduğumda doktor bana dedi ki ne yaptın bu damarlara dedi. Ne oldu hocam dedim. Damarların önceki damarların aynı damarı kıyaslayamayacak halde dedi. Tertemiz dedi. Pırıl pırıl olmuş dedi. Hocam düzenli olarak andız pekmezi içtim deyince benim verdiğim ilacı ihmal et ama bu pekmezini ihmal etme dedi. Ben de bunun üzerine hiç ihmal etmeden içiyorum pekmezimi. Çok şükür hiçbir kalp sıkıntım da yok.
Maşallah.
Evet.
Andız pekmez zaten çok kıymetli dayı ya.
Andız pekmezi evet. Ya doğal, ben bunu tavsiye ederim. Her kişiye tavsiye ederim. Ben bunu her yerde anlatıyorum.
Evet.
Bu durumu bu diye. Ama isteyen yapar, isteyen yapmaz, o ayrı şey. Onu bilemem. Ama ben kendim yaşadığım için biliyorum.
Evet.